Kassadin top yapmam var mı? A P hepsi.
Sen A D'ye geç istiyorsan.
Vay.
Olur.
Ben topum oğlum. Ben jungle geçeceğim sen.
Tamam ben topum. Abi of ya. Kanka top lane Jarvan orman <laughs> kassadin.
Hı. Gelirsin inşallah.
Oğlum Kassadin'den de gank dilenmezsin ya.
Hı.
Benden gank falan bekleme da Garen'e ya.
Golem mi gideceksin?
Gidemem galiba ya. Golem yapamam ya. Kassadin orman ilk altı yıl hiçbir işe yaramıyor. Yakalanmamanız gerekiyor yani. Oo. Bir anda mid Kassadin geldi. Öldü ki.
Helal. Orada fight var.
Kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Oo. Ben çok kötü oynadım oğlum. Baya baya kötü oynadım lan. Kötünün kötüsünden nasıl ölürüm diye düşünüyorum yani. Çok kötüydü yani. Birinci kötü şuradan şuraya ulti atıp geçmemem. İkincisi şurada oto atak iptali, ulti fail'i. Oğlum adamı da kesemeseydim kalk kapat bilgisayarı. Tankla baba. mister Slick. Kara satma, ayağı çabuk mu kassadin jungle? Oynat. Gengi yemen yok mu? Bekle bekle. Tamam. Oo. Kassadin jungle öldü öldü. Pat. Abi Q atınca bana yetmedi R'ye. Q atınca R'ye mana kalmadı.
Ama ölmedi.
Ah. Abi manama bakmadım ya. Fast combo yapıyordum ben. Q ulti W yapacaktım. Hiç manama bakmadım. Herkes böyle oynayamaz ama chat bilirsiniz yani. Bilirsiniz yani. E atacağım diye arkamı döndüm. Şansıma tüküreyim ya. Neyse her türlü ölecekmişim. En azından flash'ımı harcamadım. Millet kafayı yemiş kanka. Fla- ulti flash attı. Ignite. Botu bir tur kesmemiz var ya. Şurada. Baba.
Aha. Vay.
Dragon Dragon. Oo, uzağım ama gelirim. Flash yok zaten ya.
Adam bayağı öyle de güzel oynadı da sonradan
Bence güzel oynamadı. Güzel denedi. Aa, öldüm.
oğlum o, o arkasına niye saklanmadın minyondan?
İnşallah vardır burada. Ananı. Oo. Öyle değil, hayatımı da alınak. Mana dolmak bilmiyordu. üç K mana var. Ya ben her türlü on altı level olmam gerektiği için her zaman böyle gidip de killerin peşinde koşamam yani. O yüzden orman dönmem mantıklı oluyor. Adam dokuz level, ben on ikiyim anasını satayım. Cassio'dan bile yüksek level'ım. Şu an ormanı bir tur daha dönerim yani, umurumda olmaz. Bir döneceğim de ya. <laughs> Yapacak bir şey yok haritada. Bizimkiler ölüyor. Baksana manam nasıl doluyor ya. Çok da seri vuruyorum ya. sekiz yüz mana harcıyorum sabahtan beri. on üç level'ım, adam dokuz, dört level fark yedi la. Hala dokuz adam.
Onlar ne yapıyor ki? Biz late'de daha iyi gibiyiz.
Bu Cassio Fed miydi şimdi kanka? Oğlum ben yok ediyorum adamları lan.
Daha bu şey değil oğlum.
İşte daha bu bir şey değil. <laughs> Çok saçma. Karşı ormanı kendi ormanımı dönüyorum. Yemin ediyorum yuvarlak çiziyorum haritada. Ben bottayım. Aha. Yemin ediyorum zorla yedim ya. Çıktım.
Aa, elim çarptı, T P attım. Neyse hızlı.
Böyle bir on altıya giden yol. Burada baba can mı vardı? Bana kim soru işareti atıyor? on, on dört, on beş level atlıyoruz baba. Bana inanmıyorlar yani.
<laughs>
Bana? Ya baba.
Baron alalım.
Baba. İn aşağı doğru. Ben Kassadin Jungle'ın fazlasıyla kırık olduğuna inanmaya başladım. Ya şimdi Cassio yılan gibi yürüyecek bak şimdi.
Ha öldü de.
Nasıl yatıyor?
Tam bir pezo. Ellerine sağlık. Adam M R almadıysa topum ya. Bakmam lazım.
Aa, oğlum bunu basmadı mı sana?
Bak M R almadıysa cidden.
Baş meleği.
Aynen almış.
Sadece M R alsa gene iyi.
Yok, M R almış. Ya çünkü cidden ölürdü. O, o küçücük M R tuttu bence.
Oğlum bu da var, can var.
Aynen canlı M R var. Çok gaza geliyorum ya. Normal flash atmadan üstüne atlasam yine yetecekti.
Ölmedi.
dört level fark yedi karşı orman. Karşı bir de iki level fark attım. Tarik de yok yani yanımda. Bana
Punch'ı almışlar lan. Geldik.
adamların içlerine girip dışlarından çıkıyorum kanks.
Devam et.
Aldım onu ya.
Hammasa öldürecek yani.
Baba. <gasps> Nereden çıkıyorsunuz giriyorsunuz anlamıyorum ki arkadaşlar. Cassio hak ediyor bence.
Geri gel biraz da gireyim. Manyak oldun oğlum bir geri değil.
Arkamı dönük zo arkamı dönük. Sen var ya pezosun. Pezosun ya. Arkam dönük oğlum ya. Kur'an çarpsın arkam dönük.
Oo.
Alıyor muyuz onu? Aldılar.
Tamam sakin oyna. Sakin oyna. Arkaya tipi koydum.
Üy. Uzak koridordayım.
Ölmüyorum lan.
Basit. Yani Kassadin Jungle'da da orman mid top support'un da videosunu yaptık. Bir A D carry oynamadım. Onu da yakında yaparız inş. G G. Kassadin jungle yapayım, Jarvan mid yap.
Kanalı gene nerflemiş.
Ciddiyim bu arada. Bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Karasat girdim ama ayağa çabuk girmek lazımdı ya.
Kim o?
Altın dört alıp Plat birlere karşı jungle kassadin oynamak. Nasıl başlık?
Hı.
Let's go. Karasat'la oynuyorum. Ayağa çabuk olsa çok iyi olurdu. Heptaş da olabilir.
Kesin kill yani gelirse.
Kanka koşuyorum. Diana da koş.
Kestik kestik. Herhangi bir E Q. At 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 artık.
Bekleteceğim. Tamam.
Keşke atsaymışsın ya.
Yo. Flash atacaktı ben kaldım.
Bekle bekle, gel benimle, benimle gel. Gel sen bir gel gel.
Tamam bekle.
Free free. Adamın kırmızısı yok. Garanti burada yani. Flash yok. E Q flash at. Aldım bilerek bu arada ya.
Yok. <clears throat>
Baba!
Çar durdu lan bir an.
Oynuyoruz bu oyunu ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kassadin jungle aldım. Counter gank attı. Counter jungle pardon. Pişman ettim. Ben altı olana kadar dilenebilir misin yoksa keser o seni değil mi? Kaç flash'ım var da.
Kanka. Her şeyim var benim de.
Ben orman döneceğim biraz.
O.
Kassadin'i jungle'da tek başınıza oynarken zor oynarsınız ya. Oo. Baran. Flash'sız kesiyoruz.
Kardeşim E, E Q'nun solidliğini gördün mü?
Görmedim de kesişini gördüm. Aslında ikili pot alabilirdim de pembe alıyorum ya. Pembe çok önemli abi. Pembe alın yani. Kassadin jungle oynarken bile pembe alıyorum. Bu oyunu... Aa, kanka. Ben tutarım bir de. Şey gelmiş, O T P Nautilus support oynuyor. Sadece support Nautilus, tamam mı?
Hı.
Abi adam pembe sıfır ya. Sıfır yani. İnsan bir pembe olur bir. Ne bileyim. Hiç ölüyor, yakalanıyor, ölüyor, gidiyor base'e. Mana itemi alıp geri geliyor.
Allah Allah.
Ya vallahi şaşırdım. Adama yazıyorum dinlemiyor bir de. Kamil maçı işte. Dünya nasıl yeniliyor? Kötü. Ben buradayım buradayım bak.
Yok.
Aha öldü öldü.
Q yok.
Gel, smite'ım var. Ulti atacak. Çık. Çok iyi. Flash atacağım. Oo.
Bir yere gidelim. Ultim var.
Şunu al. Plaka al ya. Ben altı olacağım. Şuraya gidiyorum yani. Pembemi atıyorum.
Bak bak bu adam burada.
altı olmaya gidiyorum kanka. Daha mantıklı değil mi? Temlerinden bahsediyorum.
Midkiler bu arada. Flash'ı yok.
E at ulti direkt.
Ben direkt aynen.
E Q ulti at.
E Q ultide hasar yetmez.
Go go. Yet yeter. Yeter. dört saniye. Jungle itemi alıp devam ediyorum rotama. Mesela W fulllemek daha mantıklı değil mi?
Ben ma
Jungle'da mı?
White Shyvana mavindeymiş.
Normalde değil.
Shyvana mavindeymiş.
Ben karşı maviye gidiyorum o zaman. Ben gankler için E fullledim. Slow'u artıyor. Jungle'da W fulllenebilir ama. Topa gank attık. Mid'e gank attık. Counter jungle yaptık. Bota da gank atarsam zaten bu oyun biter. Baba.
Botun Senna'nın sıçrası yok. Heal'ı da yok.
Tamam. Bence bitti oyun çoktan.
İstedim sandım ya. Tanklarsa girerim. Zınk. Zınk yani. Adamlar çıldırmak üzere Baran, ne diyorsun?
<laughs> Hayvanın dediğini bassam ne olur acaba?
He? Bas bas.
altı sıfır Kassadin ne oğlum?
Ne bileyim oğlum, her yerde oynuyorum ben bu çarı. Al gözyaşı istiyordu biri, aldık. White ben pembe alsam da atmayı unutuyorum. Atman lazım abi. Bak ben de atmamışım şu an. Ne zaman aldım? Şimdi aldım onu galiba. Midi tuttum ben. Oyna sen. Jungle team var ya, nasıl dönüyor biliyor musun?
Evet çok güçlü ya. Manan da doluyor ya.
Evet. Yani Diana'yı keselim birebir de. Tanklatın ya.
Nereye gidelim? Botu keselim mi?
Bot, bot zaten ölmüş. Gel Diana'yı keselim diyeceğim de Diana da base mi atıyor? Gel atla kafasına flash yokken. R full stack şu an.
Tamam bek.
Bir tane atarım. Ulti direkt E Q ultili.
Tamam.
Oo.
Çık çık. Geriye kullan.
Baba ne yapıyorsunuz ya siz?
İyi flash.
Lazım da.
Bir de Diana da alacaktı o parayı.
Midden plate iki tane. Pezo'yu teklemen yok mu?
Bak gördün mü adamı? Bekle bekle var var.
Ama içimize atlayacak ya.
Gel.
Ben atlayacak, ulti geldi.
Hayır atlayamaz. At, rahat ol. Şuraya doğru at ultini.
Ne yaptın baba?
Kanka nereye atlıyor hadi ya. Bir de yavaş yavaş geliyor. Daha ultisi açılmadan geldi.
Ben korktum, dalmadım adama.
Oğlum adam A P kasıyor. A P'de de ultisi yokken hiçbir şey yapamıyor ki. Ya, duruyor.
Arkadaşlar bunu evde denemeyin. Sonra kulağım çınlıyor. Denemeyin öyle yani bilmeden kassadin.
Ama onu yaparken de yapacaksanız midinize güçlü pik alın. Adam yanlışlıkla bana güçlü pik aldırttı. Jarvan mid lane ya.
Yanlışlıkla yaptık yani.
Harbiden istemsizce ben Jarvan jungle oynayacağım diye başladığımız yolda.
Aynen öyle. Topa da bir gank atalım be. Heh?
Bunu ben kesiyorum arada ya.
Baba. Onu hissettik ya. Şimdi şu farmları da almam lazım. Özür dilerim. Neden diyeceksin? Şu item lazım. Rakibi A F K bıraktık. Fena A F K niye kaldı ya? Oynuyorduk oyunu ne güzel.
Giriyor muyuz? Bir anda.
Bitirelim artık ya. Uzaktan eğitim gibi yayın yapıyoruz yemin ediyorum. Kanka! Ne yaptın oğlum sen? Ben göremedim.
Chinese Jarvan diyorsun.
<laughs> Harbiden öyle oldu lan.
Kaç hasar vurdum merak ediyorum on beş dakikada ya. on beş dakikada bir on beş K var mı acaba?
Peki bir Kassadin Jungle'la on beş dakikada oyun bitirdim. Yok mu bir anda?
Video üç dakika sürüyor var.
<laughs> Oğlum bütün maçı atacaksın bunu.
O kadar vurmamışız. Aynen. Ben sekiz K sen on K. Oğlum oyun çok hızlı bitti lan. Oyun oynanmadı bile.